Luxury Game'den <clears throat> pardon. Luxury Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Bugün sizlere Toilet Sakız'ın e, ikinci bölümünü çekiyorum. Birinci bölüm oldukça eğlendik. Mahmut bayağı bir sıçtı. İkinci bölümde Mahmut'un çişi gelmiş. Mahmut'u çişini yaptıracağız. Hadi bakalım. yirmi dört bölüm var bu sefer. Öncekinde yirmi bölüm vardı. Şimdi abi sandığım şey mi? Abi abi ola. Abi ya. Hadi Mahmut. Hareket edemiyoruz bunu bu arada. Hadi çiş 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 çiş. Dur. Evet evet. Hadi. Hadi çiş çiş. Oh. Abi yanlış anlaşılacak ya. Çiş. Hadi Mahmut yap çişini. Hadi sen de al şu çişleri. Heh. Ee, şimdi. Abi ya. Oh. Kolaydı. Tak tak tak. Heh şimdi. Önce buraya ver. Dur. Müziği çok iyi abi ya. Heh bu bitti. Şimdi buraya ver bir de. Hoppa. Tak tak tak. Önceki oyuna göre birazcık daha zorlamışlar. Aha aynen. Abi bu, bu bölüm zor birazcık. Abi de ne kadar basılı tutarsan o kadar şey gidiyor. Kalın. Ee, hadi Mahmut. Yalnız Mahmut birazcık kilo mu almış, bana mı öyle geliyor? Görüşmeyeli. Ya şunu iç işte. Ama. Ama. Abi zor bölüm. Zor yani, zor. Heh geldi. Dayan. Yaptık. Yaptık. Yapıyoruz. Hadi. Lan lan bitti, çişi bitti. Lan Allah kahretsin ya. Baştan baştan. Bir dakika abi. Hı. Hadi. Şöyle yaparsak. Bir dakika. Anladım. Anladım. Hadi. Hadi. Ya abi. Of. Hadi. Hadi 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 yes. İşte bu.
Oo. İlk bölümde biliyorsunuz ki arkadaşlar şey olmuştu. Oha, what? Ne oldu lan adama? Neyse. İlk, ilk bölümde tuvalet bozuk çıkmıştı, en son tuvalet. Kötü sonla bitmişti. İnşallah bunda da öyle bir şey olmaz. <clears throat> Şöyle. Yok. Şun, şununla bir şey yapacağız belli. Aynen. Abi ya. Strateji oyunu resmen. Çok güzel yapmışlar ama. Abi hadi ya. Şaka mısın sen? Hadi yes. <coughs> Şöyle. Hmm. Bu önceki bölümlere e, göre daha kolay. Abi ya çok komik. Hmm. E, bir de alışmışım şeylerde space'e basıyorduk ya. Bunda space de yok. Kendini tıklayacaksın. Hayır, çek şunu. Ya çek şunu. Ya abi deniz oldu buraya. Ya bir çek şunu ya. Ama var ya ben senin. Hay ben. Ya abi çok sinir olmuş ya. Gerçekten çok sinir dışı olmuş. Ya bir dur. Ha, taktiğini buldum. Za. Ama diğer adama yetmeyecek ki. La kardeş sana yetmeyecek he. Aa, susuz kaldı adam. Hay senin oynama şeysini. Ya hayır lan, çok az kaldı. Hayır. Öldü. Bak şimdi şöyle yukarı tırmanmıyor. Heh. Önce şuradan. Şu mesafeden abi. Önce bir ona. Bir çekil sen. Önce bir seni doyuralım.
Heh, bu bitti. Şimdi sıra bunda. Anladım taktiği. Abi bildiğin strateji oyununa dönmüş ya. Nereden ne? Lan bir çekil. Abi önüme şu geçiyor ya, sinir oluyorum. Ya bak. Çocuk. Çekil şuradan. Hadi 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 hadi. Hadi hadi Rıza baba gelmedi. Allah. Ya üf. Hadi hadi hadi. Oo. Ya hadi ya hadi, olamaz ya. Abi çok sinirli ya. Üf, deli oldum. Çık yukarıya. Yavaş yavaş, sakin çık, sakin. Ya bir çekil. Abi şu ortadaki zımbırtık olmasa çok kolay oyun aslında. Ya bu böyle varsa ben deliririm bu oyunda. Çekilin. Aynen, mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Önemli olan o zımbırtığın orada olmaması ya. Hadi olacak, hadi olacak. Git git git, çabuk çabuk. Haydi. Yes. İşte bu. Yaptık. Bir yıldız önemli değil, yap. O, o, portala dönmüş acı bu. Nasıl yapacağız, böyle mi? Aynen. Abi bir dakika dur. Şöyle. Ya iyice strateji oyununa dönmüş bu yani cidden. Abi ne yaptınız siz? Tövbe tövbe. Şuradan. Yok lan, olmuyor bu. <clears throat> Ha yok, oluyor. Şöyle. Hadi. Ya daha ne yapayım ben? Hay senin portalına. Öldü lan. Abi arkadaki müzik çok saçma ya. Bu bitti, tamam. Sıra bunda. Bütün şeyimizi ona harcayacağız. Çişimizi. Hı. Hadi lan.
Hadi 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 hadi. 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 Yes. Portal mort mo, portal mortal <laughs> dinlemeyiz. Ne saçma bir cümle lan. Abi deniz, deniz mi oluşturacağız orada yani? Ne yapacağız? Anlamadım ki. <coughs> Hmm, bir dakika. Bu oyun önceki oyundan trollüğünü almış mıdır? Yok. Ben çözmeye çalışıyorum da. Çözmeye çalışıyorum derken adam öldü lan. Ne yaptılar? Süreyi boşuna mı koymuşlar? Aynen boşuna koymuş. Nasıl geçeceğiz lan? Abi! Ya tamam ya. Kahretsin. Kahretsin. Al al istediğin kadar su al. Abi çoğu orada kalıyor ya. Neyse. Oh yeah. İki yıldız aldım. Elleyemiyormuşuz. Şöyle yapacağız. İn abi oradan aşağı. Aa, aynen. Dur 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 ya, nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun hacı abi? Git sen git sen git sen git sen. Git. Yallah. Şimdi. Hop. Heh. Hacı bazıları adama gidiyor, bazıları adama gitmiyor lan. Abi hadi. Hadi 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 oluyor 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 hadi. Hadi olacak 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 yes. Abi ya. Bu oyunun bir de üçüncüsü var beyler. Unutmayın onu da. O da gelecek. O da. Bağımlısı olduk lan oyunun. Dur bir dakika. Ben burada hata yaptım. Ama ama hadi lan orada bak bir tane su, neyse. Ner?
Mühim bir yerimde yılan beslemişim su yerine. Hiçbir işe yaramadı ya. Abi bir dakika, o niye? Aman. Sen bittin. Şimdi sen buradan böyle hop hop hop. Hadi lan. Bir dakika dur, şu su düzelsin. Ya. Ya.
Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor, sensizliğin dolmuyor. Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor, sensizliğin dolmuyor.
Ya benim yaptığım oluyordu ya hani.
Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor, sensizliğin dolmuyor.
Ya abi. Abi ben çıkıyorum bu oyundan. Abi yapamayacağım. <laughs> Abi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yapamayacağım çünkü hani. Sinirim bozdu. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Luxury Game'den bugünlük bu kadar.